Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda tekrardan Gökan var. Gel bebek. <laughs> Şöyle Gökan derisi. Arkadaşlar bu videolara like atıyorsunuz ve ben bu videoları çekmeye devam edeceğim.
Bir şey söyleyebilir miyim kanalda? Şu an ben iki yüz dört aboneye geçmeye başladım, yani bin abone.
Arkadaşlar Gökan iki yüz dört abone değil, o garanti.
iki yüzüncü abone.
Arkadaşlar iki yüz abone yok Gökan. Yani beni geçemediğine her türlü. Arkadaşlar bunlara çok like
Benim arkadaşım ki bin, bin abone, e, like'ları yedi yüz abone.
like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün e, futbol oynayacağız. Adam ya da hırsız polis oynuyor.
İki kişinin nasıl oynayacağız?
Tamam oynarım sen. Arkadaşlar Yağız yok. Hiç kanalımda Yağız yoktu. Hani ben değil de bir arkadaşım. Pikniğe gittiği için belki o e, o gelebilir erkenden, video çekebilirim. Hemen başlayalım mı kanka? Hırsız Gökan say ona kadar. Ben de bir yarı say. Ada bak, zombi oyunu oynayalım.
Yerde kimse
Zombi oyunu oynayalım. Benim evim bura. Girmek için camı kıracağım, beni yakalayacağım.
Esla olsun.
Sen ben sen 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 Ayşe ben insanım. Gökan tam zombi. Zombi zaten. Girmek için bu camı kır, kır, kıracaksın.
Dur.
Ne yap? Bildiğim blok oldu arkadaşlar. Gökan onu koy. Gökan onu koy. Gökan! Video kapatırım. Video kapattım. Ne yapıyorsun Gökan?
Ya kendime silah yapmak istiyorum.
Ya Gökan silah yok oyunda. Şaka, video devam ediyoruz. Buraya girmek için camı kırıyorsun.
O oha benim terliğim orada.
Arkadaşlar biz vlog çekerim bence. Vlog çekeceğiz. Ee, bahçeyi göstereceğim ben bir sizi. Bahçeyi göstereceğim. Gökan geri zekalı mısın? Kendi terliğini atıyor arkadaşlar.
<laughs> Ya terlik lazım değil yani. Bende iki, üç tane terlik var.
Mal zaten sen terliklerini güzel bok. Geri zekalı. <laughs> Arkadaşlar futbol oynayalım bence.
Arkadaşlar ben yapmak gideceğim.
Gökan hayır, video kapattım. Kapattım bile şu anda. Bak. Video kapattım.
Bu mu?
Hayır kapatmadım. <laughs> Bugün Gökhan'ı şakalıyorum. Aa, bu.
Oo!
Şimdi arkadaşlar ben bir skuter süreyim. Gökhan'ın gerizekalı skuturu. Ananı.
E, senin skuterı zaten pistten kırıldı.
Kırın. Ana.
Nasıl kırıldı?
Benim e, siz kırdınız. Abim kırdı.
Ve
Senin abin kırdı.
abi
Senin abin var ya. Bir, bir hani küçük orta. Hani bir lol olan ne?
Özkan abi mi?
Hı hı. Şimdi abi.
O bana ağırlık gelmişti, kırılmıştır. Ona ben de biraz
Arkadaşlar bu video like gelsin. Like like baby. Haydi like like.
ben de dört tane like vermişler. Bana da fazla like attı. Yani abonem on B'ye düşme
Arkadaşlar e, like atırsınız. Buradaki tüm zillere basacağız ve kaçacağız. Gökan var mısın?
varım ya.
Diğer videoda like atarsanız böyle şeyler yapacağız.
Ben bütün zilleri bas.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. E, abone olun İkimiz, kan ikimizin kanalında. Ne yapmasınlar bu video?
Evet. E, like atsalar abone olmayı unutmayın.
Bugünlük bu kadardı. Kendinize abone olun. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.